Dizide evlenen güzel oyuncu Sinem Ünsal, gerçek hayatta da dünya evine girmeye hazırlanıyor. Ünlü medya sitesinden oyuncuyla ilgili şok paylaşım. Kanalımızın değerli aboneleri merhaba. Az önce duyurduğumuz gibi, Türkiye'nin en büyük magazin haber sitelerinden biri Sinem Ünsal ile ilgili, oyuncunun hayranlarını sevindirecek bir haber paylaştı. Haberde şu ifadelere yer verildi. Uzak Şehir dizisindeki Alya karakteriyle, bu yılın en çok ilgi gören oyuncularından olmayı başaran Sinem Ünsal'dan sürpriz bir karar geldi. Berk Cankat ile sevgili olan ünlü oyuncu, tam da dizisi büyük ilgi görüyorken evlenme kararı aldı. Değerli arkadaşlar, dizinin etkileneceğini düşünen yapım ekibi, bu kararı ertelemesi için ünlü oyuncuyla konuşsa da, Ünsal'ın kararından vazgeçmediği söyleniyor. Hatırlatalım ki, güzel oyuncu eski sevgilisi Kıvanç Kılınç ile 4 yıllık ilişkisini 2022 yılında noktaladı. Daha sonra Fox TV'de yaz dizisi olarak başlayan Gizli Saklı dizisinde, rol arkadaşı Halit Özgür Sarı ile arkadaşlığı zamanla aşka dönüştü. Ama oyuncunun bu ilişkisine de nazar değdi. Güzel oyuncu Sinem Ünsal'ın partneri Halit Özgür Sarı ile beraberliği de sona erdi. İkili fikir ayrılıkları sonucu beraberliklerini noktaladı. Bunun ardından oyuncu, meslektaşı Berk Cankat ile 2023 yılında aşk yaşamaya başladı ve bu mutlu ilişkisi devam etmektedir. Aşk fotoğrafları sıklıkla gündeme gelen çift, 2 yılın ardından evlenme kararı aldı. Sinem Ünsal'ın, erkek arkadaşı Berk Cankat'ın eski sevgilisi Pınar Deniz'e benzetilmesi de, medyanın gündemindeki olaylardan biriydi. Ayrıca Ünsal aşkın tanımını şöyle dile getirmişti. Oyuncuya göre aşk refleks gibidir. İstemsiz hareket etmek gibi bir şey ve çok güzel. Kendimin bu konuda fazlasıyla cesur olduğumu söyleyebilirim, diyor Sinem Ünsal. Sevgili dostlar, konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.